Başkent Ankara'da yaşayan 21 yaşındaki Sümeyra Demirel sosyal medyada bir reklama kandı ve ucuza dudak dolgusu yaptırmak istedi. Ama talihsiz kadın o işlemden sonra bakın ne hale geldi.
Daha fazla şişiyor ve daha çok canım yanıyor ve morarmaya başladı dudaklarım.
Ucuza dudak dolgusu yaptırmak istedi, başına gelmeyen kalmadı. Tanınmaz hale dönen genç kadın kabusu yaşadı.
Ankara'da yaşayan Sümeyra Hanım dolgun dudakları olsun istedi ve sosyal medyadan bir güzellik merkezi buldu. O merkezle iletişime geçti, dudak dolgusu için randevu aldı. Sonradaysa kabus başladı.
Sürekli dudaklarıma zaten dolgu yapan bir insanım. Eridi. Sonra dolgucu baktım.
Genç kadın işleme alışkındı ama bu kez fark vardı. İşlem sırasında büyük acı yaşadı, sonrasında da acısı bir türlü dinmek bilmedi.
Dolgu yaparken zaten çok canım yandı. Aşırı canım yandı.
İddiaya göre genç kadının dudakları günden güne davul gibi şişmeye başladı. Kendisini dermatolog olarak tanıtan kişiyle iletişime geçti ancak bir sonuç alamadı.
Ben sordum kendisine normal mi? Normal dedi. 2 gün 3 gün bekleyin dedi. İnecek diyor ama bir inme göremiyorum.
Sözde dermatolog Sümeyra Hanım'a her şeyin normal olduğunu söyledi. Ancak genç kadının dudakları günden güne şişmeye, hatta morarmaya başladı.
Dolgudan çok iltihap var.
Talihsiz kadın anestezi teknisyeni ablası sayesinde durumun normal olmadığını anladı. Hemen doktorun yolunu tuttu. Gerçekse orada ortaya çıktı. Dudakları enfeksiyon kapmıştı.
His kaybı olmaya başladı. Gittim işte çok güvendiğim bir doktor vardı. Ona sordum.
Dudağında dedi çürüme başlamıştı. Dudağım alınmaya doğru gidiyormuş. Başkasına yaptığı iğneyle kullanmış diye tahmin ediyoruz.
Kendisini dermatolog olarak tanıtan ve dolgu işlemini uygulayan güzellik merkezi sahibinin aslında estetisyen olduğunu öğrenince adliyenin yolunu tuttu. O şüpheliden de şikayetçi oldu.
Dermatolog olarak tanıttı kendini ama dermatolog da değil, estetisyenmiş. Ben şikayetçi oldum şu an. Ne olacak bilmiyorum ama inşallah yani kapatılır yani.